Balıkesir İl Sağlık Müdürü Sayın Doktor Fevzi Yavuz Yılmaz'la birlikteyiz ve Covid on dokuz sürecini değerlendireceğiz kısaca. Öncelikle merhaba diyelim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Balıkesir'de ilk vaka ne zaman görüldü ve duyduktan sonra Balıkesir'de nasıl bir çalışma gerçekleştirdik, hangi adımları attık?
Şimdi e, tabii süreç e, ülkemiz dışında e, Ocak ayından itibaren e, başlayan bir süreçti ama biz e, ülkemizde Mart ayının e, ilk haftasında e, sürece dahil olduk e, ve e, gerekli tedbirler daha öncesinden başlatılmıştı. E, bazı ülkelerle uçuş yasaklarıyla ilk başlangıç e, yapıldı. E, ve ondan sonra da e, Mart ayının ortalarında e, biz de e, sürece ülke olarak dahil olduk. Tabii biz de e, ülkemize paralel olarak e, Balıkesir'de de e, yine bu dönemde e, öncesinde ön hazırlıklarımızı yapmış olarak e, bizde de ilk vakanın çıkmasıyla birlikte e, sürecin tam e,
Yani Balıkesir'de vaka görülmesinden sonra değil de öngörüyle zaten öncelikle bir hazırlık vardı.
tabii ki, tabii ki e, evet, öngörü e, zaten dünyada e, Çin'le başlayan süreç e, tüm dünyada etkisini göstermeye başlamıştı.
Hı hı.
Bizim ülkemizde e, biliyorsunuz e, uçuş yasağıyla, bazı ülkelere olan uçuş yasağıyla e, süreci e, dahil olmuştu. Tabii bu e, sadece uçuş yasağıyla, izolasyonla başlamadı bu iş. E, bu süreçte e, hastanelerimizde veya sağlık teşkilatımızda da gerekli tedbirler e, senaryolara göre alınmaya başlamıştı. İşte e, A, B, C senaryoları üzerinden şöyle olursa ne yaparız, böyle olursa ne yaparız gibi e, planlamalar yapılmıştı. Tabii bunun süreç içerisinde revizyonu mutlaka yapıldı e, yaşanılan gerçekliklere göre. Ama e, öncesinde bir hazırlık e, en başında başladık.
Zaten yapılmıştı.
En başında başladık.
Ee, Covid on dokuz salgınıyla ilgili olarak otuz büyük şehir ve bunun içinde tabii ki bizim için önemli olan Balıkesir var. Ee, sokağa çıkma kısıtlamalarının e, en yoğun olarak kullanıldığı illerden ve yine giriş çıkışların, e, araç trafiğinin, e, kullanıldığı iller arasındayız. Bunu neye bağlıyorsunuz Balıkesir'de?
Şimdi <clears throat> Balıkesir tabii e, yoğun e, iller arasında bir kavşak noktası. Yine e, büyük şehir olarak da e, Türkiye'deki nüfus olarak on yedinci e, Arazi büyüklüğü olarak da on birinci yanılmıyorsam büyük il. E, tabii Balıkesir bu anlamda e, yoğun bir il. Turizm açısından e, yoğunluğu olan, e, yaz döneminde özellikle e, nüfusunun çok arttığı bir il. E, tatilcilerinin aynı zamanda sadece tatilcilerin değil yazlıkçılarının da gelip üç ay, beş ay, altı ay kalan insanların da e, çok olduğu bir il. E, bunun yanında e, bu vakaların en çok görüldüğü e, ülkemizin metropol şehri olan e, İstanbul'a direkt e, feribotla birlikte direkt seferle ulaşılan ve bir saat, bir buçuk saatlik, e, maksimum iki saatlik mesafeyle karayoluyla ulaşılan bir il. E, İzmir'e yine bir buçuk iki saatlik e, bir il. Dolayısıyla bizim çevremizin e, Covid on dokuz açısından risk potansiyeli daha yüksek.
Hı hı.
E, İstanbul'da vaka sayımız, e, Sayın Bakanımız da açıkladı, daha fazla. En, en yüksek vaka sayımız İstanbul'da. Bununla birlikte yine sanayi şehri olan Kocaeli komşuluğumuzda sayılabilecek bir il. Bursa yine e, direkt komşumuz. İzmir yakın komşuluğumuz. Bu illerde de vaka sayıları e, ciddi yüksek. Dolayısıyla biz de bu illerin kavşak noktasındayız. E, temas, bu illerle olan temasımız bizim yüksek. E, biz de o illerden dolayı e, vaka sayısı açısından e, risk grubunda olan illerden bir tanesiyiz. O yüzden bu tedbirleri almak bizim ilimiz için de e, elzem durumda. Dikkat ederseniz e, büyük şehirler açısından otuz il artı Zonguldak e, olarak yapılmıştı.
Evet.
Ardından e, on beş ilde e, hatta on altı ilde e, bu yasaklamalar kaldırıldı. E, on beş büyük şehirde, daha doğrusu on dört büyük şehir artı Zonguldak'ta e, yasaklama e, ve sınırlandırmalar devam ediyor.
Hı hı.
Biz de onlardan biriyiz ama bu sınır, sınırlandırmaların büyük çoğunluğu bizim çevremizdeki büyük şehirlerde. E, bunu vurgulamak isterim. İşte yine Kocaeli, Sakarya, Bursa, İstanbul, e, İzmir gibi e, bizim çevremizdeki e, büyük şehirlerde bu e, sınırlandırmalar e, devam ediyor.
Yakınlık. Vaka sayılarında düşüşler de <clears throat> ciddi anlamda gözleniyor. Bunu neye bağlıyorsunuz? Bu hava sıcaklığının özellikle e, ve gün ışığının virüsü yok ettiği genelde konuşuluyor. Sıcaklık buna bir neden mi?
Şöyle, yani e, çok net e, çalışmalar bu konuda yok. E, bu virüs yeni bir virüs. Dolayısıyla birçok şeyi yaşayarak görüyoruz.
Hı hı.
Yeni yeni çalışmalar yapılarak görüyoruz. Yani buna önceden şöyle olursa böyle olur, böyle olursa şöyle olur diye keskin sınırlarla söyleyebileceğimiz şeyler işin açıkçası çok fazla yok. Çünkü daha e, dört beş ay öncesinden tespit edilip adı konulup süreci başlatılan bir virüs.
Hı hı.
Birçok şeyi dediğim gibi yaşayarak ülke tecrübelerinde görüyoruz. Gerek kendi ülkemizde, gerek e, ulusal anlamda, gerek uluslararası anlamda yaşayarak görüyoruz. Dolayısıyla e, şu iyi gelir, şu önler gibi keskin sınırlarla konuşmak çok mümkün değil. Ama e, bilim kurulundaki e, hocalarımızın da, yine bu işle uğraşan insanların da e, bu virüs e, dış kapsülü yağ tabakasıyla e, kendini koruyan bir virüs.
Hı hı.
Dolayısıyla yağ tabakasıyla koruması gün ışığından, e, sıcaklıktan, e, virüsün dayanma süresinin bu ortamda kaldığındaki e, canlılığını sürdürebilme süresinin azaldığına dair e, görüşler var. E, bundan dolayı e, bu bir ihtimal olabilir.
Bir ihtimal olarak görülüyor.
Ama olabilir diyoruz. E, bunda böyledir demek e, şu aşamada çok mümkün değil. Ama burada bu sayıların azalmasında e, bizim e, sıcaktan, güneş ışığından, gün ışığından daha önemli kendi aldığımız tedbirler.
En önemli etkenler neler?
Biz korunabiliyorsak sayıları azaltabiliriz. Bir vakayla başladık ülkemizde.
Evet.
Bir vakayla Sayın Bakanımızın ilk açıkladığında evet bir pozitif vakamız bizim de var dediği anı hatırlayalım.
Evet, ilk zamanlarda aslında yurt dışından gelenlerle temas konuşulurken artık
Tabii vardı, onlar vardı ama bir vakayla başladık. Şimdi binlerce vakayı konuşuyoruz. Ama bu önlemlerle beraber izolasyonu sağlamakla birlikte, teması azaltmakla birlikte e, bu sayıyı düşürmekteki e, gayretimiz ön plana çıkmalı. Yoksa e, biz de şimdi binlerce vakadan bahsederken ilk birle başladık. O birden bulaştı, bulaştı, bulaştı böyle geldi. Bizim şu anda e, Balıkesir özelinde de öyle. Yaptığımız filyasyon çalışma yani.
Balıkesir özeline geldiğimizde aslında şunu özellikle sormak istiyorum.
Yani buyurun.
Bugün gelinen noktada Balıkesir'de koronavirüs vakasıyla e, karşılaştığınızda sizi zorlayan ya da size evet bunu başardık, bunu şunu yaptık diyebileceğiniz neler var? Ne yaşadık Balıkesir'de?
Şimdi biz e, Balıkesir'de e, bir defa sağlık teşkilatı olarak e, ben bu teşkilatın başında olan bir insanım. Kendi adımıza bunu konuşmak belki çok doğru değil ama ben tüm ekibim adına e, bunu söyleyebilirim. Başarılı bir süreç yönettiğimizi düşünüyorum. Niye başarılı bir süreç yönettik? Bir defa hiçbir hasta için yoğun bakım ihtiyacı, tıbbi gereklilik, yatak sayısı, yatak ihtiyacı, donanım veya insan kaynağı açısından hiçbir hastamızı il dışına sevk etmedik. Bir defa bütün hastalarımızı her şeyle burada e, yürütebildik, yönetebildik. İl dışına hiç mi hasta göndermedik? Gönderdik. Beş tane hasta gönderdik bugüne kadar il dışına.
Hı hı.
Ama hepsinin sebebi burada halledilemediği için değil, sosyal endikasyon sebebiyle.
Nasıl gönderildi bu hastalar, o gönderilme aşamasıyla kısaca?
E, ya bu şöyle, e, gerekli tedbirleri alarak genelde hepsini kara ambulansıyla gönderdik. Yani normal ambulanslarımızla gönderdik. Ama niye gönderdik? Mesela bir hastamızın ailesi İstanbul'da yaşıyor. Burada hiç kimsesi yok.
Evet.
Buraya bir e, sebeple geldi. Burada tespit ettik biz hastalığını. Takibinin tedavisini orada hatta birkaç gün yatırdık. E, iyi duruma, belli bir seviyeye geldikten sonra ya ben bundan sonraki sürecimi falan hastanede benim yakınlarım var. Ailem de orada orada geçirebilir miyim dedi. Hastaneyle konuştuk. Uygun şartlar e, olduğu için oraya gönderdik. Belli bir seviyeden sonra. Bir doktor arkadaşımız vardı. E, Bursa'da ikamet ediyordu. Ailesi Bursa'daydı. Ben Bursa'da falan hastane, benim arkadaşlarım zaten e, genel durumumda iyi.
Hı hı.
Buradan sonraki tedavimi orada devam edebilirim dedi. Yani gönderdiğimiz bir kendi doktor arkadaşımız, çalışan doktor arkadaşımız e, evet sağlığına kavuştu.
Sağlığına kavuştu sanıyoruz o da.
Şu anda gene aramızda. E, onu mesela dokuz Eylül Üniversitesi'ne gönderdik ama onu göndermemizde dokuz Eylül Üniversitesi'nden ihtisaslı bir arkadaşımızdı. Orada hocaları vardı. Kendi hocalarının da talebi doğrultusunda. Burada da e, yoğun bakım sorumlusu olan hekim arkadaşımız olduğu için kendi yoğun bakımında sorumlusu olduğu bir birimde ister istemez hekim arkadaşlarında, çalışan arkadaşlarında ona yaklaşımı bir hasta hekim ilişkisinden veya hasta hemşire ilişkisinden çok bir arkadaşlık ilişkisi de var. Kendi sorumlusu olduğu birimde bir hasta olarak yatmak çok e, belki uygun olmayabilir düşüncesiyle tamamen sosyal endikasyon, sosyal amaçla gönderilmiş bir e, hastamızdır. Ve şu anda da e, yine e, dün itibariyle hastanemize aldık. Normal serviste. E, ben de bugün tekrar e, ziyaret ettim. Gayet sağlıklı, e, çok şükür. E, yani hiçbir hastamızı ihtiyaç noktasında bir yere göndermek durumunda kalmadık.
Burada aslında